Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şöyle bir yöresel yemek yapalım dedik. Ziron tarifi vermeye çalışacağım. Genelde Gümüşhaneli arkadaşlarım yapardı, onlardan almış olduğum bir tariftir. Evet, bu görmüş olduğunuz güzel, çok lezzetli, doyurucu zironun tarifine hep beraber geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar, öncelikle şöyle 5 bardak unumu kabımıza aldım. Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu içerisine koyacağız. Sadece unla tuzla yoğuracağımız bir hamur. Şöyle yoğurmaya başlayalım. Yanıma ilaveten unumu da aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Suyumuzu koyup şöyle tuzla, unla bir hamur yapalım. Evet, şimdi ben bunu bezelere ayıracağım. Sacımızın boyuna göre bezelerini kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Bezeleri ayırıp bir 15-20 dakika beklemesi gerekiyor, dinlenmesi açısından. Şöyle üzerlerini poşet yardımıyla kapatalım. Bir de bezimizi örtelim. Bir 15-20 dakika beklesin. Biz o arada sacımı hazırlayacağım. Evet, hamurlarımız 15-20 dakika dinlendirdim. Şimdi böyle tek tek bezelerimi alıp açmaya başlayalım. Bir tarafta sacımı da ısınmayı verdim. Kısık ayarda böyle ısınsın sacımız. Benim sacım elektrikli, tüplü olanlarınki zaten ısıtmaya gerek yok. Sacı olmayanlar da tavada da olabilir. Büyük bir tavanız varsa onda da yapabilirsiniz. Şimdi merdaneyi bırakıp böyle sacımın boyutunda açacağım.
Evet, bu yeterli. Benim sacımın boyunda şöyle görmüş olduğunuz üzere bir yufka. Şimdi sacımın üzerine alayım. Çok az bir şey, böyle bir alt üst yapacağız. Çok pişmesine gerek yok. Çünkü bunları kesip tepsiye dizip tekrardan fırınlayacağız. Şöyle biraz büyük geldi olabilir. Çok kızarmaması gerekiyor. Sadece böyle kendini tuttu mu yeterli. Evet, bu şekilde yeterlidir. Çünkü çok kızarmaması gerekiyor. Şimdi ben bunu bir bezin arasına alıp sıcak yumuşak durması açısından. Evet, şimdi ben bunu sofra bezine sarıp bu şekilde kurumaması için bir bezin arasına alalım. Hemen poşete de koyalım. Kurumaması gerekiyor. Tekrar hamurlarımızı aynı şekilde yapalım. Çünkü kurumaması gerekiyor. Sarıp kesmemiz açısından yumuşak olması lazım. Evet, hamurlarımızı hepsini pişirdim. Şimdi kesim işlemine başlayabiliriz. Şöyle bir tanesini alalım. Gerisini böyle saralım yine aynı şekilde. Çünkü kurumaması gerekiyor. Böyle bir açalım. Şöyle bir rulo şeklinde verip kesip tepsimize dizelim. Bu şekilde tepsimize dizelim kestiğimiz hamurları.
Evet, hamurlarımı bitirdim, kestim, tepsime dizdim. Şimdi fırınımda açmıştım 180 derecede. Şöyle bir 15-20 dakika üzerleri kızarana kadar fırınıma süreyim. Şöyle ısınmış olan fırınıma şimdi koyuyorum. Evet, 15-20 dakikada bu şekilde üzerleri kızarınca kadar. Şimdi böyle tezgahın üzerine alalım. Şöyle. Şimdi bunlar kızardı arkadaşlar. Üzerine şimdi sıcak suyla ıslatacağız. Şöyle su kaynattım. 3 bardak kadar. Şimdi üzerlerine suyumuzu dökelim. Yine 15 dakika beklesin suyunu çekene kadar. Sonra servis tabağına alıp üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu dökelim. En üstüne de tereyağımızı eriteceğiz. Şimdi bu şekilde bir 5-10 dakika bekleyeceğiz. Suyun çekmesi için hem de soğuması için. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz üzere suyunu çekti. Zironlarımızı dökmüş olduğumuz 3 bardak sıcak suyumuzu çektim. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde. Şimdi servis tabağımıza alıp böyle tabağımızı alalım. Evet, şimdi üzerine yoğurdumuzu gezdirelim bolca. Tereyağıma birazcık pul biber atıyorum. Tereyağımızı erittik. Birazcık pul biber atalım. İsteyenler salça da koyabilir. Tercih meselesi. Ama sade tereyağından daha güzel oluyor. Böyle gezdirelim güzelce kızgın yağımızda yoğurdumuz üzerine. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere zironumuz hazır. Yufkamızı açtık. Tavada alt üst yaptık, bir kızarttık. Ondan sonra şimdi de üzerine suyla ıslatıp yoğurdumuzu döktük. Üzerine de yağımızı eritip döktük. Gayet güzel, doyurucu bir yemek. Ana yemek halinde ortaya da koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup videolarımı da izlerseniz, bir de yorum yazarsanız çok çok mutlu olurum.